Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy oyununda nasıl hızlı sandık kasılır onu göstereceğim. İlk önce kostümler diyoruz. Oradan şey alıyorsunuz. Kemik zırhlarından veya voltatik zırhlarından alıyorsunuz. Sonra oyna diyorsunuz. Klasik harekat diyorsunuz. Ve oradan normallerden birini tıklıyorsunuz. Oradan arkidonlar diyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Burada bunu atlıyorsunuz. Sonra bundan böyle baya baya oynuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradan ilerliyoruz. Şöyle hızlıca oyun bitiriyoruz oyunu. Bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bitirdik. 33 saniyede. Ve burada sandıklarımız dolmak üzere. Hemen, Allah, yanlış yere girdik. Pardon. Özür dilerim. Arkidonlar diyorsunuz. Atlıyorsunuz. Yeniden bir tane çağırıyorsunuz. Atak yapıyorsunuz. Hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Buradan ilerleyelim. Hızlıca hemen sandık kasmış oluyoruz. Hızlıca sandık kasalım. Ben buradan sandık kasarak voltatik zırhını çıkardım. Ve gördüğünüz gibi kuleyi yıktık. 34 saniye. Ve yeni hızlı güzelce bir sandık oluşturduk. Bir defa daha arkidonlar diyelim. Ve bu şekilde böyle hızlı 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 sandık kasıyorsunuz. Arkadaşlar, size bu videoda bir tane soru sormak istiyorum. Stick War Legacy oynuyor musunuz? Oynuyorsanız en sevdiğiniz zırh nedir? Şöyle hızlı bir şekilde. Ve oyunumuz bitmiştir. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Like atarsanız mutlu olurum. Atamazsanız başınız sağ olsun. Haydi görüşürüz.